29 Ekim 1923 Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, şehitlerimizi, gazilerimizi rahmet, şükran ve minnetçe anıyoruz. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti diyoruz. Orta Doğu'ya, İslam ülkelerine, Müslüman ülkelere baktığımızda Cumhuriyet'in önemini çok daha iyi anlamaktayız. Laiklik, cumhuriyet, demokrasi, özgürlük ne varsa Cumhuriyet'in içinde. Cumhuriyetimizin varoluşunun yarın 101. kuruluş yıl dönümünü ülke çapında konserler, fener alaylarıyla kutlayacağız. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir doğa yürüyüşü etkinliği programı için tekrar sizlerle bir aradayız. Haftanın etkinlikler programı diyoruz ve hemen başlıyoruz. 29 Ekim Salı, yarın Cumhuriyetköy Doğa Yürüyüşü etkinliği açıyor. Kamp Trek. Sizler grubun etkinliğine katılmak isterseniz Beykoz'un ormanlarında, Cumhuriyet Köyü'nde 12-14 kilometre orta zorlukta bir parkurda yürüyüş yapmış olacaksınız. Grubun etkinliğine katılacak olan kişiler özel araçla bölgeye gidebilir. 9-10 Kasım Cumartesi Pazar Kastamonu Kanyonları Yenice Ormanları gezisi etkinliği düzenliyor Kamp Trek. Haydi Madam Savon yolda. 29 Ekim Salı. Yarın Belgrad Ormanları Doğa Yürüyüşü etkinliği açıyor Madam Savon yolda. Grubun etkinliğine katılacak olan kişiler sabah saat 10.30'da Bahçeköy Bahçe Kafe'de toplanmaları gerekiyor. Hatta biraz erken gidin, orada sabah kahvaltınızı yapın. Grubun etkinliğine gidenler 8 kilometre kolay bir parkurda yürüyüş yapmış olacak. Madam Savon Yolda grubunun 23-24 Kasım Cumartesi Pazar Horma Kanyonları, Ilıca Şelalesi, Vala Kanyonları Amasra gezisi var. Onun da bilgisini paylaşalım. Doğada bir mola. 29 Ekim Salı Büyükada Koca Yemiş zamanı doğa yürüyüşü etkinliği açıyor. Doğada bir mola. Grubun etkinliğine gitmek isteyenler sosyal medya hesaplarından gerekli bilgilere ulaşabilir. Marmara Doğa diyoruz ve devam ediyoruz. 29 Ekim Salı Zerzavatçı Köy Ring Doğa Yürüyüşü etkinliği açıyor. Marmara Doğa. Sizler Marmara Doğa'yla ben de yürümek istiyorum derseniz 13-15 kilometre orta zorlukta bir parkur sizleri bekliyor. Grubun etkinliğine Marmara Doğa'ya ben de gidiyorum derseniz saat 10-11 arasında Zerbax Kafe'de toplanmanız gerekiyor.
31 Ekim Perşembe Paşabahçe Beykoz Sahil ve Kültür Yürüyüşü ile tekrar sizlerle Marmara Doğa. Evet, Paşabahçe Yalı Kahve'de saat 10-11 arasında toplandığınız takdirde Beykoz Cam Billur Müzesi'ni, Beykoz Şiir Müzesi'ni, Mecidiye Kasrı'nı, Beykoz Abraham Paşa Korusu'nu da görmüş olacaksınız. Hatta koru içinde bulunan Beltur Kafe'de uygun fiyata öğle yemeğini de yiyebilirsiniz. Lotus Trekking 31 Ekim Perşembe Heybeliada Doğa Yürüyüşü ve Koca Yemiş Zamanı etkinliğiyle sizlerle. Sizler Lotus etkinliğine giderseniz 12-14 kilometre yürüyüş yapmış olacaksınız. Peki gezilecek yerler var mı? Tabii onun da bilgisini paylaşalım. İsmet İnönü Müzesi evi, Ruhban Okulu, Terki Diyar Dünya Manastırı, Ayayorgi Uçurum Kilisesi gibi yerleri de gezmiş olacaksınız. Evet, grup Lotus Trekking 12'de Heybeliada İskelesi çıkışında sizleri bekliyor. 3 Kasım Pazar Kozdere'de başlayacak, Bahçeköy'de bitecek olan Asırlık Çınar, Ahtapot Ağaç, Saklı Çınar, Bilezikçiyan Çiftliği'ni de gezip görebileceğiniz bir doğa yürüyüşü etkinliği açıyor Lotus Trekking. Grubun etkinliğine katılacak olan kişiler saat 10.45'te Kozdere Köy Kahvesi'nde toplanmaları gerekiyor. 6 Kasım Çarşamba Dostlarla kahvaltı ve Balat gezisi etkinliği açıyor Lotus Trekking. Kahvaltı sonrası Balat'ı da gezmiş olacaksınız. Haydi biz bize Trekking. 31 Ekim Perşembe Tarihi Yarımada şehir içi gezisi etkinliği açıyor. Biz bize Trekking. Rehber Atakan Yurtsever'in müthiş yorumlarıyla bir de tarihi yarımadayı o şekil gezmenizi öneriyoruz. Atakan'ın arkadaşlar kısaca söz edelim Atakan'dan. Tarihi Yarımada'da 32 tane rota bilgisi var. Kısacası diğer gruplar da kendisinden yararlanabilir. İrtibata girdiklerinde tarihi yarımadayı Atakan'ın yorumlarıyla bir de gezmiş olsunlar. Peki Lotus bu etkinlikte nerede toplanıyor derseniz saat 11'de Edirne Kapı Mihrimah Sultan Camii'nin önünde sizleri bekliyor Lotus Trekking. 2 Kasım Cumartesi Ballıkayalar Doğa Yürüyüşü. 3 Kasım Pazar Yedigöller. 10 Kasım'da Hacıllı Gökmaslı Doğa Yürüyüşü ile sizlerle bir arada biz bize Trekking.
İstanbul dışına doğru biraz çıkalım. Bakalım hangi grup, hangi ile, hangi köylere, kampa mı yoksa günübirlik geziye mi gidiyor? Onun da bilgisini paylaşalım. Ve diyoruz ki Nuri Cebi, C1, Doğa, Trekking ve Kampçılık. Sevgili Ayfer Albayrak, kamplardan, yürüyüşlerden tanıyoruz. Nuri Cebir'i de tanıyorsunuz. Her ikisi ortaklaşa bir grup kurdular. Bizler de geçen hafta Üsküdar'da Nev Mekan'da şahane bir kahvaltı organizasyonunda tanıştık. Aslında grubu sizlerle tanıştırdık. Ben kendileriyle uzun süreden beri istişare ediyoruz, görüşüyoruz, bir araya geliyoruz. 2-3 Kasım tarihlerinde cumartesi, pazar Mudanya, Esengel, Trilye gezi etkinliği açıyor. C1 Doğa Trekking Kampçılık. Sizler bu etkinlikte, kampta ben de varım, ben de gezmek istiyorum, ben de bir yerleri görmek istiyorum, otelde de konaklama yapmak istiyorum derseniz bir gece otel konaklama, 2 günde Eskel ve Trilye'yi doyasıya gezmiş olacaksınız. Haydi Green Trekking. 2 Kasım Cumartesi Kırklareli Hamdiye Köy ve Şelalesi performans odaklı keşif doğa yürüyüşü etkinliği yapıyor Green Trekking. Sizler Green Trekking'le ben de varım, ben de yürüyorum derseniz 22 kilometrelik bir parkur sizleri bekliyor. Performans odaklı olduğunu zaten bilgisini paylaştık. Özel araçla Kırklareli'ye katılım esaslı gitmeniz gerektiği bilgisini de aktaralım. Rota bizden diyoruz. 29 Ekim Salı Ankara Anıtkabir ziyareti. 3 Kasım Pazar İğneada Longoz Ormanları, Dupnisa Mağarası, Beğendik Köyü doğa yürüyüşüyle sizlerle rota bizden. World 7 kıta Trekking. Evet, ben de kendileriyle Mısır yolcusuyum. Mısır'a gidiyoruz. Boydan boya Mısır'ı gezeceğiz. 6-21 Kasım tarihlerinde boydan boya Mısır'ı gezmek isteyenler Hungara'da sizleri bekliyoruz. Hungara'da buluşuyoruz. Kahire, İskenderiye, Nil Nehri'ni, tekne turu var, safari var, cennet adası var ve Kızıldeniz'de deniz keyfi de var. Onun da bilgisini paylaşalım. World 7 kıta Trekking 6-8 Aralık Cumartesi Pazar. Evet, Ilgaz Anadolu Çankırı gezisi termal keyfine gidiyor World 7 kıta Trekking. Boy Trek'le etkinlikler devam.
2 Kasım Cumartesi Silivri Saraylar Köyü Danamandıra Göleti Fatma Rukiye Doğa Yürüyüşü. Doğa yolu arkadaşlar yürüyüşüne gidiyor Boytrek. Sizler Boytrek etkinliğine ben de gidiyorum derseniz orta zorlukta bir parkurda yürüyüş yapmış olacaksınız. 9 Kasım Cumartesi Yedi Göller Güzeldere Şelalesi Efteni Gölü doğa yürüyüşüyle tekrar sizlerle bir arada Boytrek. Doğa benim macera ve doğa sporları. 3 Kasım Pazar Bolu Sinekli Yaylası, Topuk Yaylası Hiking etkinliğiyle. Sizler doğa benim macera ve doğa sporlarıyla ben de yürüyorum derseniz 16 kilometrelik orta zorlukta bir parkur sizleri bekliyor. Çorba rehberiyle program devam. 3 Kasım Pazar Ercova Yaylası, Kıranyurt Yaylası, İnönü Yaylası. 3 yayladan oluşan keyifli bir rotada yürümek isteyenler doğru çorba rehberi etkinliğine. Ve diyoruz ki İbrahim Obalı. Oba Trek 7-15 Aralık tarihlerinde Altın Üçgen Mısır gezisine gidiyor Oba Trek. 8-10 Kasım Cuma günü başlıyor. Pazar günü bitecek olan Kuşadası Güzelçamlı Eski Doğanbey Köyü Eski Foça Doğa Yürüyüşü ve Gezisi etkinliği açıyor Oba Trek. Deretepe her yere 16 Kasım Cumartesi günü çilek ve zeytin hasatı etkinliğiyle sizlerle birlikte. Geçen yıl ben gittim. Dileyen gitsin ve organik, natürel, doğal zeytini, sabunu ve zeytinyağını da alıp o şekil gelsinler diyoruz. Ve İzmit grubu Latife ile haftanın etkinlikler programını böylelikle bitiriyoruz. 29 Ekim Salı günü Latife ile geziyorum arkadaşlar. Yedi Göllere gidiyor. Yedi Göller gezisi etkinliği düzenliyor. Latife ile geziyorum ve bu haftalık bizlerden bu kadar diyoruz. Kapatmadan önce her zaman olduğu gibi iki kelam edelim ve sizlerle vedalaşalım. İzmit gruplarını biliyorsunuz. Latife ile geziyorum. Kervan 41, İztrek var. Nikomedya Trekking var. Var birkaç grup daha var. Silivri Tekirdağ'da İstanbul'a yakın bölgelerden söz ediyorum. Bazı gruplar var. Pazar günü bildiğiniz gibi arkadaşlar Silivri grubu olan Islak Çoraplar grubu İstanbul Belgrad ormanlarında güzel bir etkinlik açtı. Ben de grupla birlikte yürüdüm. Hani bizler ne yapıyoruz? Fırsat buldukça zamanımız uygunsa kampa veya günübirlik yürüyüşlere de gittiğimiz oluyor. Neresi? Kocaeli, Sakarya, Bolu veya burada Kırklareli var, Silivri var, Çatalca var İstanbul'a yakın olan iller veya Şile var. Ama oranın grupları maalesef İstanbul'a çok da gelmiyor. Ama gel gelelim ıslak çoraplar pazar günü bir farkındalık yarattılar ve yılın 2024 yılının ilk etkinliğini Belgrad ormanlarında yaptılar.
Evet, diyeceğimiz o ki hani bizler nasıl oralara gidiyorsak bazı illere, o illerdeki gruplar da İstanbul'a gelsinler. Böylelikle bir nevi turizme katkı sağlasınlar. Onlar da değişik illeri, köyleri gezmiş, görmüş olsunlar. Evet, amacımız zaten sizlerle doğa yürüyüşü etkinlik programlarını paylaşmak. Kapatmadan önce birkaç konunun altını çizmekte yarar var. Sevgili dostlar, özellikle doğa yürüyüşü veya kamp etkinliği, gezi turu açan grupların çoğu bana Messenger, SMS veya WhatsApp'tan etkinlik program bilgilerini aktarıyor. Ben de zaman kaybetmeden derliyoruz, toparlıyoruz ve sonrasında sizlerle paylaşıyoruz. Ama bazı gruplar var ki kendi sosyal medya hesaplarına ben bir giriyorum ki inanın allak bullak. Yani gerekli etkinlik bilgilerine ulaşmak inanın çok zor. Bizler bunu yürüyüş esnasında da konuşuyoruz. Yakın tarihte bir grubun yapması gereken etkinlik bilgisi sayfanın en altında. Belki bir ay önce bitmiş veya iptal olmuş bir etkinlik sayfanın en üstünde görüntülenmekte. Özellikle bu konuyu gündeme getirelim ve gruplar sosyal medya hesaplarını iyi yönetsinler arkadaşlar. Yani katılımcı, gezmek isteyen veya doğa yürüyüşüne gelmek isteyenler etkinlikle alakalı bilgi paylaşımında bir hayli zorlanıyor. Zaten bizler olası bir ertelemeyi veya grupların doluluk oranı söz konusu olduğunda onun da bilgisini paylaşıyoruz. Mesela geçen hafta bildiğiniz gibi Sakarya'daydık. Sakarya'da Biz Bize Trekking grubu 7 yayla 5 göl etkinliği açtı. Ama grubun aracında yer kalmadığı için ikinci araç hemen devreye alındı. Mesela Biz Bize'nin sanıyorum 7 Göller etkinliğinde de yer yok. Araç dolu. İkinci araç da dolmak üzere diye biliyorum. Yani bunları da biraz lütfen kale alın ki gerekli bilgileri bizler de kaynağından katılımcıyla paylaşalım. Amacımız doğa yürüyüşü ve doğa yürüyüşü yapan gruplarla katılımcı arasındaki koordineyi sağlamak. İnsanlara kaynağından gerekli bilgileri aktarmak. Kıyafeti söylüyoruz, buluşma noktasını, saatleri söylüyoruz. Parkurların zorluk derecesinin hakkında bilgiler veriyoruz. Ama diyoruz ki hepsinden önemlisi en doğru bilgiler. Hangi grubun etkinliğine gidiyorsanız o grubun hesaplarında. Ve yeni hafta sizlere sağlık, huzur, mutluluk getirsin temennisini yapmadan önce Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 101. kuruluş yıl dönümü kutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet, var olsun Cumhuriyet, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Yarın meydanlara inin, belediyelerin, sivil toplum örgütlerinin konserler var, şarkılar, türküler ve fener alayları var akşam saatlerinde. Onlara katılın ve Cumhuriyet'in büyüklüğünü, yüceliğini tüm dünyaya haykırın.
Maalesef, maalesef, maalesef diyoruz ki savaşlar olmasın, çocuklar, kadınlar, insanlık, insanlar ölmesin. Yeni hafta sizlere sağlık, huzur, mutluluk getirsin ve kapanış. Siz doğa severlere, siz trekking sevenlere, siz yaşamı sevenlere hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla, mutlulukla, cumhuriyetimizle kalın.